Beatbox yapar mısın? Tabii yaparım. Evet herkese merhaba bakın. Evet herkese merhaba bakın. 2 numaralı haftalık vlogumuza hoş geldiniz. Bu vlogta sizden gelen soruları cevaplamanın yanı sıra benim de birkaç duyurum olacak. Şimdi öncelikle devam eden seriler. Biliyorsunuz bugün GTA 5 serisine başladım. GTA 5 mükemmel güzel bir oyun olmuş. 100 saat oynama süresi var. Nasıl bitireceğim bilmiyorum. Hani 20 dakikalık partlar çeksem 100 saatte bitirsem oyun 2 imkanı yok. Salak gibi ölüp duruyorum. Kaç yapıyor? Kaç part yapıyor? 300 part yapıyor. Bakayım ben. Evet, 20 dakikada 300 part yapıyor. 300 part demek benim şu an zaten 450 tane videom var. Hani bir tane daha ayrı kanal açıp GTA 5'e video çekilebilir. Neyse, GTA 5 videosu bol bol gelecek. Her gün 3-4 tane koyacağım. Hatta elimden geldiğince koymaya çalışacağım. Bunun yanı sıra devam eden serilerimiz var. Bildiğiniz gibi benim en çok sevdiğim oyunlardan biri olan yine Outlast devam ediyor. Çok korkuyorum ama güzel oyun. Outlast'te devam edeceğim. Outlast'ı bitireceğim. Onun yanı sıra yine arada indie korku oyunları oynayacağız. Güzel gelen işte Slender tarzı oyunları oynayacağız. Başka... Bakayım, bir dakika. Saints Row 4'e devam ediyoruz. Saints Row 4'ü de bitirmeye çalışacağım. Çok fazla çekemiyorum. İşte 2 günde bir falan Saints Row 4'te koyarım. Yine Bully. Bully'yi de bitireceğim. Yarım kalmayacak Bully. Onu da 2 günde bir koyabilirim büyük ihtimalle. Gmod. Garry's Mod çok eğlenceli bir oyun. Prop Hunt'ı var, farklı modları var, Trouble in Terrorist Town var. Çok eğlenceli bir oyun. Hani Minecraft'ta yapabildiğiniz o Minecraft'ta olan modların hepsi var Garry's Mod'da. Ve Minecraft'ta kıyasla bence çok daha iyi bir oyun. Yani daha kaliteli bir oyun diyebiliriz en azından. Arkadaşlarınızla girebiliyorsunuz. Daha da eğlenceli oluyor. Garry's Mod'da Prop Hunt oynayabilirim. Hunger Games çıkmış sanırsam Garry's Mod'da. Yine Hunger Games de oynanabilir. Bu tarz modlarını oynarız Garry's Mod'un. Beatbox yapar mısın? Tabii yaparım. İzlediğin yabancı diziler ne? Yabancı dizi olarak Supernatural. Aa, abi en sevdiğim dizi. 9. sezon çıkacak zaten, onu da bekliyorum. Gerçi ben 7. sezondayım ama böyle toplu toplu izlemeyi seviyorum ben bir dizi izlerken. Sen mi Dean mi gibi soru gelebilir şimdi Supernatural izleyenlerden. Ben Dean'i seviyorum. Hani Dean daha cool bir adam, böyle bayağı tarz rock dinliyor. Tam benim tarzımda dinliyor ama Sam de çok yakışıklı adam. Hatta benim bir arkadaşım var Ayberk diye, onun da fotoğrafı çıkıyordur şurada. O da Sam'e çok benziyor. Bilmiyorum fotoğrafını kullandığım için kızar mı <laughs> bilmiyorum ama Dean iyidir. Ayrıca Game of Thrones izliyorum. Onun yanısında Breaking Bad izliyorum. Breaking Bad mükemmel bir dizi. Hani izlediğim en iyi dizi diyebilirim. Karşılaştırmasız. Mükemmel bir dizi. Walt, Jesse, Yo Bitch. Çok güzel bir dizi. Ayağında ne çorap var?
Omegle'de insanlara evet herkese merhaba Orkun dedirtebilir misin? Deneyelim. I'm gonna say something, then you're gonna repeat it. Okay? Evet herkese merhaba Orkun.
Whoa. Hey, look at see, this is Sunny, right?
<laughs>
Sunny, say hi. It's good. That's my cow, Sally. We were afraid she was turning, so we had to put her down last night.
Hayatında kaç kız? Şimdi arkadaşlar YouTube yeni bir uygulama çıkarmış. En iyi aboneler adında bir uygulama çıkarmış YouTube. Burada normal Facebook'ta olduğu gibi hani top fans uygulaması var Facebook'ta sayfalarda. Yine onun gibi bir uygulama yapmışlar. Burada sizin kanalınıza en çok ilgi gösteren sizin izleyicilerinizi, abonelerinizi gösteriyor. Yani en çok ilgi gösteren nedir? İşte burada en çok yorum atan, beğenen, ne bileyim videolarınızı paylaşan kişileri gösteriyor burada. Ben de buradan işte bu benim en büyük hayranlarım, daha doğrusu en iyi izleyicilerimi görebiliyorum buradan. Bir liste şeklinde burada oluşturulmuş. İşte buradan ne yorum attığı vesaire her şey yazıyor. Ben buradan aynı zamanda bu kişiye mesaj atabiliyorum. Buradan Google Plus'tan çevrelerimi ekleyebiliyorum. Ona buradan ulaşabiliyorum. Ve bu kişilerin çoğu kanal. Küçük kanallar. Ve ben de bu küçük kanallara yardım etmek istiyorum. Hani çok fazla YouTube'da küçük kanal var. Hani iyi olan kanal ama izleyicisi fazla olmayan çok fazla kanal var. Ben de elimden geldiğince hani ufak da olsa bir yardım etmek istiyorum. Ben burada listede gördüğüm kişileri hepsini tek tek inceleyeceğim. İşte bu büyük hayran olanlar, yani işte en çok beğenen, en çok paylaşan, en çok yorum atan vesaire. Bu kişilerin kanallarına vaktim olduğu müddetçe tek tek inceleyeceğim kanallarını ve bu kişilere ulaşacağım. Ulaşacağım, mesaj atacağım. Sen şunu şöyle değil de şöyle yaparsan senin için daha iyi olur. Şunu işte şöyle yaparsan daha çok izlenebilirsin gibi taktikler vereceğim. Taktik değil de önerilerde bulunacağım diyelim. Ayrıca mesela bu kişinin videosunu izliyorum ve ben bu videosunu beğendim. Hoşuma gitti. Like atıyorum alttan. Benim izleyicilerim de görüyor. Hani bir nebze daha fazla izleyici kazanmış olacaksınız. Hani ben de elimden geldiğince bu şekilde size yardım edeceğim. Bu arada hani hazır konu açılmışken söyleyeyim. Kanalınız var ve kanalınızı nasıl fazla izlenebilir? Ne yapmanız gerekiyor? Çok fazla geliyor soru. Zaten bütün kanallara geliyor bu soru. Benim size tavsiyem hani videoyu çekin. Yani video çekmeyi bırakmayın. Hani belli bir schedule'ınız olsun.
Belli bir takviminiz olsun. Burada işte atıyorum günde bir video. Ama o günde bir videoyu koyun. Yani bırakmayın, koyun sürekli günde bir video. Günde bir video, bir video, bir video. Bu işte bir ay olur, 5 ay olur ama bırakmamanız gerekiyor. Burada en önemli nokta bu. Çok fazla çünkü YouTube kanalı var, çok fazla video koyan insan var. Sizin burada önemli olan düzenli olmanız gerekiyor. Yani günde bir video koymayı bırakmayın. Bir sene boyunca bunu koyun. Emin olun ki videolarınız kaliteliyse, siz bunu içten gelerek ve eğlendiğiniz için yapıyorsanız. Ve evet, bunu eğlendiğiniz için yapın hani. Böyle yapmacık olmaya çalışmayın. Nasılsanız, normalde oyunu nasıl oynuyorsanız, ne bileyim karşında arkadaşın varken ona nasıl bağırıyorsan videoda da aynı şekilde doğal olmaya çalışın. Zaten izleneceksinizdir zamanla. Bu haftalıkta vlogun sonuna geldik diyelim. Kapanış konuşmamızı yapalım. Haftaki vlogda oda tanıtımı yapmayı düşünüyorum. Hani odamdaki ekipmanlarım, işte bilgisayarım, kullandığım klavyem, mouse'um, green screen'im hepsini açıklamayı planlıyorum. Ama bir sonraki haftada olabilir, bu belli olmaz. Yine bir sonraki vloglarda sorularınızı hemen bu videonun altına yorum olarak atabilirsiniz. Bir sonraki vloglarda da o soruyu cevaplarım. Her haftalık video vlog yapmaya çalışıyorum. Hani günü belli olmaz. Cuma olur, cumartesi olur, pazar olur vlogun geleceği gün hiç belli olmaz. Bu vloglarla da sizle daha iyi telekomünikasyon sağlamış oluyorum. Size kendimi anlatmış oluyorum. Sizi dinlemiş, sizin sorunuza cevap vermiş oluyorum. Ben de mutlu oluyorum. Beni destekleyen herkese çok teşekkür ediyorum. Bir sonraki partta görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bye.